Şimdi sizlere nota süre ve değerlerinden bahsedeceğim. İçi boş, yuvarlak olan bu şeklimiz birlik nota. Değeri 4 vuruş. İçi boş, sapı olan bu notamız ikilik nota. Değeri 2 vuruş uzunluğunda. İçi dolu, sapı olan bu notamız dörtlük nota ve değeri 1 vuruş uzunluğunda. İçi dolu, sapı ancak bir kuyruğu olan bu notamız sekizlik nota. Değeri yarım vuruş uzunluğunda. İçi dolu, sapı olan iki tane de kuyruğu olan bu notamız 16'lık nota. Değeri çeyrek vuruş. Buradaki notalarımızın hemen altında yer alan buradaki sus değerlerini görüyoruz. Dördüncü çizginin altına çizilmiş olan bu dikdörtgen birlik sus. Değeri 4 vuruş. Bunu gördüğümüzde 4 vuruş boyunca susuyoruz, çalmıyoruz. Üçüncü çizginin yukarısına yazılmış olan içi dolu dikdörtgen ikilik sus. Değeri 2 vuruş. Bu görmüş olduğumuz şekil dörtlük sus. Değeri 1 vuruş uzunluğunda. Y harfine benzeyen bu şekil sekizlik sus. Değeri yarım vuruş. İçerisinde iki tane Y harfine benzeyen bu işaret 16'lık sus. Değeri çeyrek vuruş. İki tane sekizlik nota yan yana geldiği zaman bu şekilde kuyruklarıyla birlikte yazılmazlar. Genellikle alttan bir çizgiyle birleştirilerek gösterilir. Burada ise iki tane 16'lık notanın yan yana geldiğini görüyoruz. Bu gibi durumlarda genellikle alttan iki çizgiyle birleştirilerek gösterilirler.